Osmanlı padişahları, paşaları her zaman şunu yapmaya çalışırlar. Kendi adlarına bir vakıf, bir cami, bir çeşme yapayım da öldükten sonra sadaka-i cariye olsun, benden sonra sevabı gelsin. Değil mi? Fatih Sultan Mehmet Fatih Camisi var, Selimiye Camisi var, Süleymaniye Camisi var, Mihrimah Sultan Camileri hep Osmanlı'dan kalan camiler. İşte Gebze Mustafa Paşa Camisi, bunlar hepsi niye yapmışlar? Adımıza sadaka-i cariye olsun diye yaptıkları camiler. Tabi Kanuni Sultan Süleyman da diyor ki benim de tamamen kendi malımdan yapılacak bir cami olsun. Ustabaşını çağırıyor, tembihliyor. Diyor ki Süleymaniye yapılacak. Hemen Eminönü'nde yukarıda kalıyor. Gitmişsinizdir illa. Külliye olarak yapılıyor yani. Kocaman cami. Kanuni Sultan Süleyman Osmanlı'nın en büyük padişahı yani. Yani Osmanlı'nın yükseliş zamanı en, yani 46 sene padişahlık yapmış çok güçlü bir padişah. Tembihliyor ustabaşına, diyor ki bak diyor, bu cami yapacaksın ama diyor bütün masraflar benim şahsi malımdan karşılanacak. İnsanlardan asla kimseden yardım almayacaksınız. Hani böyle insanlar, müminler, Müslümanlar gelir, biz de bir şey yapalım. Şurada mesela biz cami yapılır, Kur'an kursu yapılır. Kimisi demir almak ister, kimisi işte çimento almak ister. Herkes bir şey yapayım, evde bir tuğlam olsun der. Tembihliyor diyor, kimseden bir şey almayacaksın. Tamam mı? Tamam. Gel zaman git zaman Kanuni Sultan Süleyman cami yapılırken bir gün rüya görüyor. Rüyada <clears throat> tabi cami tamamlanmış, bitmiş. Mahşerde terazi kurmuş. Terazinin bir tarafında Süleymaniye Camisi var. Diğer tarafında ise bir kap yoğurt. Ve o yoğurdun olduğu taraf Süleymaniye'yi bastırmış. Ağır gelmiş. Uyanıyor. Uyanınca o kadar üzülüyor ki. Çünkü yaptığı amel o kadar itinayla, ihlasla yaptığı amel bir tas yoğurda yenilmiş yani ecir açısından. Bir taraftan kızgındır da çünkü usta baştan tembih etmiştir. Kimseden yardım almayacak. Bu işin iç yüzü nedir diye. Tabii hemen o zaman Şeyhülislam'ı Ebu Suud Rahmetullahi Aleyh'in yanına gidiyor. Olayı anlatıyor. Onunla beraber gidiyorlar ustaların yanına. Ustaların yanına gidiyorlar. Durumu anlatıyorlar. Diyorlar ki siz kimden yardım aldınız? Söyleyin bakayım. Onlar diyor ki biz kimseden yardım almadık. Ne varsa sizin mallarınızdan yapıyoruz yani. Ya iyi düşünün bakın. Birinizden bir şey almışsınız. Siz aranızdan birisi bir şey almış yani.
Tabi düşünürler ederler, sonra akıllarına birisi gelir. Ya derler ki padişahım, yazın sıcak bir gündü. Sıcak o kadar sıcaktı ki artık biz gölge arardık yani. O şartlarda çalışıyorduk. Tabi biz öyle çalışırken yaşlı bir nine, bir ineği var sadece. O ineğin sütüyle geçirip gidiyor. Hiç kimsesi yok, hiçbir zenginliği yok. Bir taraftan bakıyor Süleymaniye'ye, ya padişah para çok, o yapar, biz ne yapacağız diyor. Kendini böyle çok üzüntülü, çok şey hissediyor. Caminin duvarları yükseldikçe onun içi gidiyor. Bir eser bırakmadan gidiyoruz, bir sadakamız yok. Ne yapayım ben de diyor. O gün elinde tek bir tas yoğurdu var. Ben götüreyim bunu bari, soğuk bir ayran yapayım, oradaki işçilere ikram edeyim. Gidiyor soğuk bir ayran yapıyor, işçilere ikram ediyor. İşçiler de içiyor. Yani bir insan ayran içti kafasının aklında mı kalır yani? Ayran. Bir bardak ayran nedir yani? Ama kişi ne yapar? Cennete götürür mü? Götürür yani. Hadis-i şerifler var bu noktada. Kısadan sonra anlatacağım inşallah. Biz diyor o kadının verdiği ayrandan içtik diyor. Başka hiçbir yardım almadık deyince tamam diyor, mesele anlaşıldı. Rüyasındaki bir tas yoğurdun karşılığı belli oldu. Senin için milyon dolarlar harcama önemli değil. Allah katında vereceğin bir bardak su bile ne? Gün gelir onlardan daha fazla kıymetli olur. Hadis-i şerifte ne buyuruyor? Rivayet ediliyor ya, bir fahişe çölde giderken susuyor. İleride bir kuyu görüyor. Kuyuya iniyor. Suyunu içiyor. Ve kuyudan çıkarken bakıyor ki bir tane köpek ağzı kurumuş ve kuyunun etrafındaki nemi yalıyor. O kadar susamış ki. Diyor ki bana isabet eden susuzluk buna da isabet etmiş. Aşağı iniyor. Suyu neye koyacak? Bir tane ayakkabısını, çarığını çıkartıyor. Suyu dolduruyor, ağzına alıyor. Kuyudan elleriyle tırmanarak çıkıyor. O köpeği suluyor ve Allah ondan dolayı o fahişeyi bağışlıyor. Bir bardak su. Aynı zamanda Mekke'de bir tane kadın bir kediyi hapsediyor ve onu hapsederek açlıktan öldürüyor. Yerdeki haşere yemesini de engelliyor. Aç bırakarak öldürüyor işkence olsun diye. Bu da o kediden dolayı cehenneme gidiyor yani. Biz hangi amelin bizi cennete götürecek veyahut da cehenneme götürecek biz bunu bilemeyiz. Onun için bu noktada kimsenin amelinde küçük göremeyiz. Bakarsın elindeki imkan çok kısıtlıdır. Bir amel yapar, bütün amellerimizi geçer. Bilemezsin yani.